9. maddede disiplin var. Sürekli olarak motivasyondan konuşuluyor ama bence disiplin motivasyona bin basar. Yani çünkü bugün motive olursun, yarın olmazsın. Ama disiplin varsa sonuç gelir. Burada her gün küçük bir adım atmak zamanla büyük farklar yaratır. Her konuda, ister spor olsun, ister okuma olsun, ister podcast çekme ya da bir proje üretmek olsun, başarı sadece istikrarla gelir. Motive olmayı beklemek çok saçma bir şey. Yani sen başla ve devam et. Sonuç seni motive etsin. Mesela dünyada çok ünlü sporcular var. Mesela Kobe Bryant var. NBA'in efsane oyuncularından bir tanesi. O şöyle diyor: Sabah 4'te antrenmandaydım. Çünkü diğerleri uyurken ben çalıştım diyor. Yani bu motivasyon gelip geçici bir şey. Önemli olan disiplinli bir hayat tarzına sahip olmak. Mesela bir olimpiyat koşucusunu, biz onu sadece 1-2 dakika görüyoruz koşarken ama o 1-2 dakikalık performansın arkasında yıllarca, her gün saatlerce yapılan antrenman var. Ya da bir futbolcuyu bir sezon izliyoruz ama onun arkasında her gün yıllarca yapılan olağanüstü özverili çalışmalar var. O sebeple disiplin önemlidir. Motivasyonu boş verin, siz sadece yapın.